2009 model Megane 2. Şimdi size dinamoyu sökmeden üzerinde bakımını göstereceğim. Megane 2'nin. Öncelikle şu ön tamponu söküyoruz. Ön tamponu söktükten sonra şu aradan elimizi sokup alt kapağı çıkarıyoruz. Sonra kapağı çıkarttıktan sonra ben bundan önce sökmüştüm, gösteriyorum şimdi. Şu sarı kafalı görüyor musunuz içeride? Orayı kapağı, kömürlü konjektör orada oluyor. Onun 3 tane vidası var. Söküp konjektörü alıyoruz. Rotör bakımı yapıyoruz orada. Sonra konjektörünü değiştiriyoruz. Ya yağ giriyor ya toz, pislik. Bak görüyorsunuz zaten tozu, pisliği aralara, dinamanın içine. Buradan beri hiç dinamayı sökmeden, üzerinden almadan dinamanın bakımını yapabiliyoruz. Sonra tezgaha getiriyoruz. Tezgahta bu konjektörümüzün görüyorsunuz ne halde olduğunu. Bunun bakımını yapıyoruz. Biraz pahalıdır söyleyeyim. 250 lira civarında. Sonra biraz işçiliğimiz zor ama dinamayı sökmeden daha şey oluyor. Ve biraz zor dinaması. Ondan dolayı buradan beri daha rahat yapabiliyoruz. Yani bu da uğraştırıyor ister istemez. Yani araçlarınızda böyle yağ kaçakları varsa mutlaka yaptırın. Bunların hepsi dinamanın içine gidiyor. Ve bu gibi sorunlarla karşılaşıyorsunuz. Evet. Yani Megane 2'lerde şarj dinamasını sökmeden üzerinde tamirini yapabiliyorsunuz. Bir daha anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi şu aradan elinizi sokuyorsunuz. Arka kapak var. Önce ana ceyran kablosunu söküyorsunuz. Şu kablo var ya. Göstereyim. Şu kırmızı kablo bak. Onu söküyorsunuz. 13'lük vidası var onun arkada. Onu söktükten sonra şurada bak kapak var. Elimi soktum bak görürsünüz. Şu kapağı bu araya doğru sıkıştırdım. Görüyor musunuz? Kapağı araya sıkıştırıyoruz. Ve 3 tane vidası var konjektörün. O 3 tane vidasını söküyoruz. Dışarıya alıyoruz. Kolektörün kafasının bakımını burada yapıyoruz. Sonra konjektörümüz vidaları da şöyle. 3 tane vidası var üzerinde. Şu 1, 2, 3. Elimde de görüyorsunuz 3 tane. O bu şekil burada oturuyor şuraya.
Tam bu şekil. Şu şekil oraya oturuyor. Yani şarj dinamosunu sökmeden buradan bakımı rahatlıkla yapılıyor. Az uğraştırıyor ama yine de oluyor yani. Tabi bu tamponu sökmenin tek sebebimiz kapak. Başka hiçbir şey yok. Eğer kapak çıksa belki bu tamponu bile sökmeden o şekil üzerinde rahat bir şekilde tamirini yapabileceğiz. Yani şu aradan hani dedim ya elimizi soktuk. Kapağı almamız gerekiyor ya. Ya da şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Tamponu sökmeden şu yağ filtresini görüyor musunuz? Bak şurada yağ filtresi şu. Parmağımın ucunda az ışığı tutayım. Yağ filtresi. Şuradan bir daha tutayım. Bak şu. Şunu sökerek de yağ filtresini sökerek de o kapak çıkıyor. Ama yağ filtresini söktük mü değişmesi gerekiyor. Çünkü ister istemez üzerinde deforme oluyor. Ben en güzeli tamponu söktüm. Oradan elimi soktum. Kapağı çıkardım. Aradan beri aldım dışarıya. Sonra konjektörü aldım. Ve görüyorsunuz kolektörün, rotörün kafasına bak. Pislik, yağ. Görüyor musunuz? Bak sararmış. Yemiş kafa. Normalde bunun kafası da değişmesi gerekiyor aslında. Ama araç sahibinin biraz maddi durumu iyi olmadığı için dedi yani idare etsin ustam dedi, arabayı satacağım dedi. Biz de tamam dedik. Yani tamirini en ucuz bir şekilde müşterimizi Efe Oto Elektrik'ten nasıl çıkarırız onun peşindeyiz. Arkadaşlar ben videoma son verirken bu beyinden tek kabloludur. Bak bunlar, bu konjektörler tek kabloludur. Bunlar biraz pahalıdır. Bunların tamiratını da ben yapıyorum, haberiniz olsun. Teşekkür ederim. Efe Oto Elektrik'e sizi beklerim. Ne zaman işiniz olursa gelin buyurun.